Saygıdeğer kursiyer arkadaşlar, iş makinelerine, aslında bütün araçlara ama özellikle iş makinelerine biniş ve inişin bir kuralı vardır. Eğer bu biniş ve inişi yapamazsanız sınavda kalırsınız. Yani binerken yüzünüz dönük makineye bineceksiniz. Oturduktan sonra emniyet kemerini takacaksınız. İşiniz bittikten sonra tekrar geri geri aynen bindiğimiz gibi yapacağız. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Evet, binelim. Emniyet kemerini hemen takıyoruz. Takmazsanız kursta kalırsınız. Uygulamayı bitirdik diyelim. En sonuna geldik. Emniyet kemerini çözüyoruz. Ve geri geri iniyoruz. Bu şekilde inmezseniz kalırsınız. Hoca beni niye bıraktı demeyin.